Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu papatya motiflerin nasıl yapıldığını paylaşacağım. Ben bu motifleri çanta oluşturmak için, yani çanta yapmak için hazırladım. Birkaç tane eksiğim var. Onu tamamlarken sizlere de bu motifin nasıl yapıldığını çekmek istedim. Gördüğünüz gibi ben bütün renklerin orta kısımlarında, yani göbek kısımlarında beyaz rengini kullandım. Ama siz dilerseniz her motife farklı bir renk yapabilirsiniz. Sarı, krem ya da herhangi farklı bir renk kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz ortadaki beyaz kısmı yaparak motiflerimizi oluşturmaya başlayalım. Beyaz, orta kalınlıkta bir ipim var. Göbeklerinin çok büyük olmasını istemediğim için daha ince bir tığ kullanacağım. Daha doğrusu hatta dantel tığı da deniyor olabilir buna, tam emin değilim. Öyle bir tığ kullanacağım. 1.7 milimlik 3 numara bir tığ. Şöyle göstereyim. 1.7 milim 3 numara bir tığ kullanacağım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. İpimi şöyle baş parmağımla işaret parmağım arasına sıkıştırıp bir kere doluyorum ve sonra tığımın ucuyla ilmeğimi içinden çıkardım. 6 tane sık iğne dolduracağım içerisine. Önce bir zincirle halkamı kilitledim. Bu sık iğneleri olabildiğince buradaki zinciri uzun tutuyorum ki, çünkü görüyorsunuz burada hani motiflerin içini dolduracağım için o zincirlerin tepelerinin biraz bol olması gerekiyor ki örerken işim bir tık daha kolay olsun. O yüzden şimdi ilk zincirimi uzattım ve ilk sık iğnemi yapıyorum. Yine ilmeğimi uzattım. İkinciyi yaptım. Toplamda 6 tane olacak şekilde sihirli halkamın içerisini dolduruyorum. 3 oldu. Halkamı şöyle biraz küçülteceğim. Yine ipimi uzattım. 4 5 6. Sonrasında şu ipimi çekerek halkamı kapatıyorum ve ilk sık iğnemin tepesine birleştirip bir zincir çekerek çiçeğimin göbek kısmını oluşturdum. Hemen ipimi biraz uzun keserek ilk göbeği oluşturmuş oldum. Şimdi çiçek kısmını yapmaya başlayacağım. Şurada bakın, net görünüyor mu bilmiyorum.
Şurada geldim. Bu sık iğneyi, daha doğrusu sihirli halkayı kapattığım zincirin içerisinden tığımı geçirdim. Artık çiçeği örmeye başlayacağım için 6 numara şişe geçtim. 3,5 milimlik 6 numara tığa geçtim. Pardon, şiş dedim. Hemen şu iplerimi de içeriden yürüteceğim. Böyle alıyorum. Bunları da tuttum. Sarı bir çiçek yapacağım. O yüzden ipimi aldım. Sarı ipimi aldım. Ve ilk zincirimin içerisinden geçirdim. Bir zincir çekip kilitledim. 2 ve toplamda 3 zincir yaptım. Toplamda 3 zincir yaptım. Şimdi ipimi bir kere doluyorum tığımın üstüne. Aynı deliğe tekrar batıyorum. Şimdi bu ilk zinciri doldururken biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü o zincirde sihirli halkayı da kapattığımız için biraz daha sık oluyor. Biraz zorlanabilirsiniz. Çektim ve ipimi uzattım. İlk iki ipimi geçiriyorum. Bakın çektiğim 3 zincirdeki ipim duruyor. İlk ipi iki ipin içinden ilmeğimi çıkardım ve tığımın üzerinde şu an 2 tane ilmek var. Bir kere daha doluyorum. Aynı deliğe batıyorum yine. Bir ip daha çekiyorum. Şu an 4 tane ipim var. Bu ikisi kalıyor. İlk iki ipimin içinden ilmek çekiyorum ve 3 tane ipim var tığımın üzerinde. Geldim. Tekrar ipimi doluyorum. Üçüncü kez ilmek çektim. Ve yine ikisinin içinden geçirdim. Ve 4 tane ip oldu. Üçüncü kez ilmek çektim. 4 ipim var. Toplamda 6 kez ilmek çekeceğim. Yani 6 tane fıstık yapacağım. O yüzden tığımın üzerinde 7 tane ip olması gerekiyor. Geldim dördüncüye. Yine aynı işlemi uyguluyorum. 4 oldu. Toplamda 5 tane oldu. Hemen 5.'ye geçtim. 5'i yaptım ve en sonuncuyu yapıyorum. Yine aynı deliğin içerisine. Bakın toplamda 7 tane ipim var. 2, 4, 6, 7. Şimdi bu 7 ipin hepsini bir kere de çıkarıyorum. Bir kere de kapattım. Bakın zaten o kabarıklığı elde etmiş oldum.
Bir zincir çekip kilitledim. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi bu ilk zincirin tepesine yapmıştım. Hemen yanındaki zincire geçiyorum. Geldim bu 3 zincirle yanındaki zincire battım ve ilmek kaydırma yöntemiyle bakın zincirin içinden ilmeğimi çıkardım. Sık iğne yapmıyorum. Bu zincirlerin içinden de çıkarıyorum. Geldim yine olabildiğince gevşek olacak şekilde 3 tane zincir çekiyorum. Yani uzun tutuyorum bu 3 zincirimi. Tekrar aynı işlemi yapacağım. İpimin üzerine doladım. Pardon, tığımın üzerine ipi doladım. Zincirleri kapattığım deliğe zincire battım. Bir tane ilmeğimi çıkardım. 1. Geldim. İkinciyi yapıyorum. Yine bakın ilk iki ipten ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımda 3 tane ilmek oldu. 2 oldu toplamda. Üçüncüyü yaptım. Dördü de yine aynı şekilde yapıyorum. İlk iki ipten çıkardım. 4 oldu. 5 ve 6. 6 tane fıstığı ya da bu zincirleri yapana kadar hep aynı deliğin içerisine batıyorum. 2, 4, 6, 7 tane ipim oluştu tığımın üzerinde. Şimdi bu 7 tane ilmeğin hepsini bir kere de çıkarıyorum. Geldim bir zincirle kapattım ve 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve bir sonraki zincirime batıyorum artık. Üçüncü yaprağımı yapacağım. Yine bakın zincire battım. Bu 3 çektiğim 3 zinciri buraya kilitledim. Sıranın, daha doğrusu sıranın değil, bu sihirli halkayı tamamlayana kadar, yani toplamda 6 yaprak olana kadar aynı işleme devam edeceğim. Şimdi ben diğer kalan 4 yaprağı da tamamlayıp en son nasıl burayı birleştireceğimizi göstereceğim. Evet, 6 tane yaprağımı tamamladım. Yine 3 tane zincirimi çektim. Şimdi bu tığıyla buraya batmak zor olacağı için yine ince olan tığımı alıyorum. İlmeğimin içinden geçirdim. Ve ilk yaptığım yaprağın boşluğuna batarak diğer ilmek, yani diğer yapraklarda olduğu gibi bu 3 tane zinciri buraya sabitledim. Ve en son üstüne bir tane zincir çekerek buraya kilitliyorum. Şöyle bir zincir çektim, sıkılaştırdım ve ipimi biraz uzun olacak şekilde kestim, çıkardım.
Şimdi çiçeğimin formu birazcık böyle kötü görünüyor gibi. Hemen bu yaprakları, bakın bu üste doğru kıvrık ya. Hemen bunları böyle elimle düzeltiyorum. Bu kenardaki 3 zincirleri arkaya veriyorum. Şöyle elimle düzelttiğimde yaprakların daha tombul ve tok durduğunu göreceksiniz. Elimle düzelttim ve işte çiçek motifim hazır.